Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden Yaman Ozan'a hak ettiği dersi versin diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Ozan'ın Seher'i kaçırmasından sonra Yaman iyice telaşlanacak arkadaşlar ve Seher'i bulmak için yola koyulacak. Ozan ise kendisini kaybetmiş, ne yaptığını bilememekte. Yaman Seher'i Ozan'dan kurtaracak arkadaşlar ve sonrasında Ozan defteri dizimizde tamamen kapanacak. Seher ise artık Yaman'a güvenmesi gerektiğini anlayacak. Yaman'ın Seher'e olan bu düşkünlüğü sayesinde Seher artık Yaman'ın ona aşık olduğunu anlayacak ve sürekli Yaman'a bu durumu gizlice belli edecek. Yaman ise cesaretini toplayıp Seher'e açılacak. Fakat önce dizimizde Ozan engelinin kalkması gerekmekte. Seher artık bir karar alırken Yamansız yapamaz hale gelecek. Yaman ile Seher çifti sevgili olduktan kısa bir süre sonra Ali ile Kiraz çifti de artık yakınlaşmaya başlayacaklar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.